Evet, bugün size meme büyütme ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Küçük ya da içi boşalmış hacimsiz memeleri büyütmek, volüm kazandırmak ve dolgun gözükmelerini sağlamak için yapılan ameliyata meme büyütme ameliyatı diyoruz. Herkes tarafından bilindiği üzere bu ameliyatlarda silikon meme implantlarından yararlanıyoruz ve değişik büyüklükte, değişik şekillerde implantlar mevcut. Burada anahtar nokta kişiye uygun olan büyüklükte ve şekildeki implantın seçilmesi. Hasta ameliyata alındıktan sonra ortalama bir saat sonra odasına çıkabiliyor. Çok fazla ağrılı bir ameliyat değil ve ağrı kesicilerle kontrol altına alınıyor. Ertesi gün hasta evine gidiyor. Biz bir hafta kol hareketlerini biraz kısıtlamasını öneriyoruz. Ama bir hafta sonra çok daha rahat ediyor ve normal günlük yaşamına, iş yaşamına rahatlıkla dönebiliyor.